Harezm, Maveraünnehir ve Horasan. Bir zamanlar Orta Asya'nın kalbinin attığı ve dünyanın en verimli topraklarının bulunduğu yerler. Tarihe yön veren birçok olayın yaşandığı coğrafya. Kadim kültürlerin ve medeniyetlerin mirasını barındıran bu bölge, sonraki dönemlere damgasını vuran ve bütün insanlığın ufkunu aydınlatan pek çok bilim adamı ve düşünürü yetiştirmiş ve insanlık camiasına sunmuştur.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostum İbn Sina, aşağıda Aristo'nun astronomiyle ilgili Gök ve Yeryüzü isimli eserinde karmaşık bulduğum bazı konular hakkındaki itirazlarımı sana yazıyor ve bunlara vereceğin cevabı bekliyorum. Aristo, eskilerin tanıklıklarına dayanarak feleğin ezeli, ebedi ve değişmez olduğunu öne sürmektedir. Halbuki dağlardaki değişim nedeniyle eskilerin bu konudaki tanıklığı geçersiz olduğu gibi, Aristo'nun dayandığı eski bilgiler de geçersizdir. Mutasip olmayan ve batılda ısrar etmeyen kimse bunu görür.
Azizim Ebu Reyhan, Tanrı mutluluğunu sürekli kılsın. Araya giren yoğun işlerim nedeniyle sana cevap vermekte biraz geciktiysem de, isteğini şimdi hızla yerine getiriyor ve sorularına cevap veriyorum. Bana öyle geliyor ki sen bu itirazı daha önceleri Aristo'ya muhalifmiş gibi davranarak kasten Hristiyanlara yalan söyleyen, din adamlarından Yahya en-Nahvi diye bilinen Yohannes Philoponnos'tan ya da irinli çıbanları deşme, idrar ve kazuratı inceleme konusundaki ihtisasının dışına çıkıp haddini aşan ve ilahiyat mevzularında üzerine düşmeyen açıklamalar yapan Ebu Bekir İbn Zekeriya Errazi'den almış gibisin. Senin mutasip olmayan ve batılda ısrar etmeyen kimse sözünse muğalata ve kaba hırçınlıktır. Çünkü Aristo'nun bu konudaki sözünün anlamını sen ya biliyorsun ya da bilmiyorsun. Eğer bilmiyorsan, bilmediğin bir sözü söyleyeni küçümsemen ve ahmak sayman doğru değildir. Şayet biliyorsan, bilginin seni böyle laflar etmekten alıkoyması gerekirdi. Aklın seni engellediği bir şeyle uğraşman sana yakışmayan bir haldir.
Dostum İbn Sina, bu söylediklerin hiçbir sonuç vermeyen laflardır. Sen fena halde yanılıyorsun. Ben bu itirazımda sadece hareketin ve zamanın zorunlu olarak bir başlangıcı bulunduğu genel kuralından söz ediyorum. Mantığın kurucusunun böyle bir şeyi nasıl öne sürdüğüne şaştığım için bunları söylüyorum. Bu kanaatimden dolayı bana sofist denecek olursa, ben sofistlerin en sırtı yere gelmezi olurum.
Bilim, düşünce ve teknoloji, medeniyetlerin temelini oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda onları harekete geçirir, destekler ve güçlendirir. Bu da medeniyetlere canlanma, yenilenme ve süreklilik kazandırır. İslam medeniyetinin altın çağının başlangıcında bilim, düşünce ve teknoloji alanındaki önemli atılımlara ve büyük başarılara imza atan bilginler arasında Biruni'nin ayrı bir yeri vardır. Çünkü o, daha İslam dünyasında tercüme faaliyetleri yeni başlamışken ve bilimler henüz teşekkül etmemişken, kendine özgü yeni bir bilimsel metot geliştirerek İslam bilim tarihindeki en önemli adımlardan birini atmıştır. Bu nedenle o, kelimenin tam manasıyla bir medeniyet bilginidir.
O yüzyıllarda bilim insanlarında görmediğimiz bir şeyi görüyoruz Biruni'de. Bir bilim zihniyeti var. Yani o güne göre isterseniz buna bir erken Rönesans diyelim, ister aydınlanma diyelim, neyle ifade istersek kendi terminolojimizi yeni bir terminoloji oluşturup bir şey söyleyebiliriz bu konuda. Bu bir gerçek. Yani Biruni'nin zamanını aşan bir bilim insanı olması.
Biruni, spekülatif düşünceden uzak, kanıtlara dayalı bir bilim anlayışı ortaya koymuştur. Bu nedenledir ki o, bu anlayışla kendinden önceki bütün bilgi birikimini inceleyip gözden geçirmiş ve kendi sistemini kurmaya çalışmıştır. Bu bakımdan da Biruni, evrensel bir bilgindir. Bu sebeple olmalıdır ki, ünlü bilim tarihçisi George Sarton, dünya bilim tarihini incelediği Bilim Tarihine Giriş isimli abidevi eserinde 11. yüzyılı Biruni yüzyılı olarak takdim etmiştir.
Sarton'un Biruni'yi böyle takdim etmesi çok anlamlıdır. Çünkü Biruni bütün çalışmalarında pozitif bilim modelinin örneklerini vererek gerçekten çağının ötesinde bir bilgin olduğunu ispat etmiştir.
Biruni 11. yüzyıla adını vermiş, dünya bilim tarihçileri tarafından evrensel deha olarak kabul edilen 5 büyük beyinden, akıldan, zekadan bir tanesi. Tabii Biruni yapan bilime olan tutkusu ve çalışmaya olan azmi.
Orta Çağ bilim paradigmasının dört ana temeli vardı. Bunlardan birisi astronomi, fizik, jeoloji ve meteorolojinin de içinde yer aldığı Aristo tabiat felsefesiydi. İkincisi, merkezinde yeryüzünün bulunduğu ve bütün gezegenlerin onun etrafında döndüğü varsayılan jeosantrik sistemin kurucusu Batlamyus astronomisiydi.
Üçüncüsü, düzlem geometri olarak da bilinen üç boyutlu Öklit geometrisiydi. Dördüncü ise Aristo'nun geliştirdiği dört unsur ve Galen'in geliştirdiği dört karışım, dört mizaç ve dört tabiat teorisi üzerine kurulmuş bulunan Galen tıbbıydı.
Varlığı bir bütün halinde izah etmeye çalışan bu model, Kepler Kopernik'e kadar yaklaşık 1500 sene bütün bilim alemine hakim idi. Çünkü bu modelde bütün varlık olaylarını izah etmek mümkündü.
İbn Sina bu paradigmayı daha da geliştirerek İslam dünyasına aktarmış ve bu nedenle de kendisine Eşşeyh Er-Reis unvanı verilmişti. Biruni ise bu paradigmanın özellikle ilk iki bölümüne kuşkuyla bakmış ve Aristo'yu da Batlamyus'u da birçok bakımdan eleştirmişti. Biruni ile İbn Sina arasındaki ihtilaf da muhtemelen buradan kaynaklanmaktaydı. Ayrıca felsefi yorumlardan çok gözleme dayalı bilimi esas alan Biruni, ömrünün sonlarına doğru yazdığı Tahdidü Nihayatül Emakin isimli eserinde iki ayrı yerde İbn Sina'nın zeki ve anlama yeteneği güçlü birisi olmakla beraber pek güvenilir olmadığını bildiriyordu.
First of all, Biruni liked to make fun of superficial learning and superficial knowledge. And in this way he encouraged his readers to do something that we nowadays call deep learning. And in his approach to science, he tried to be objective. And he was not afraid to criticize the works of others. It didn't matter whether they were Muslims or people from other traditions. He didn't care. He just criticized people if necessary.
Özellikle matematik ve geometriyi kullandıklarını görüyoruz. Hatta matematikte işte ondalık kesirlerin kullanılması, küresel geometrinin kullanılması, trigonometrinin kullanılması hep daha hassas, daha anlaşılır sonuçlar elde etmek için yapmış oldukları çabalardır. Bunu Biruni'de biz daha iyi anlayabiliyoruz. Çünkü Biruni'nin özellikle Tefhim kitabında ortaya atılan sorular ve bu sorulara yaklaşımlar bize ölçüme dayalı bir kainatı anlama modelinin ortaya konduğunu göstermektedir.
Ebu Reyhan el-Biruni, matematik, astronomi, jeoloji, mineraloji, botanik, eczacılık, coğrafya, antropoloji, tarih, dinler tarihi ve ekonomi alanında yazdığı orijinal eserleriyle gelmiş geçmiş en büyük bilim adamlarından birisi sayılır.
11. yüzyıl, 10. yüzyıl bilim insanlarına baktığımız zaman Birden fazla alanda hep çalışma yaptıklarını görüyoruz. Hatta bu konuda Biruni der ki, belli bir alanda çalışma yapacak bilim insanları önce genel olarak bilimlerle ilgili bir malumat sahibi olmalıdır. Bir bütüncül, bir felsefi bakışı kazanmalıdırlar der. Ondan sonra belli bir alanda yoğunlaşmaları onları daha başarılı kılacaktır der ki bu anlayış pek çok düşünürde vardır.
Biruni, din, bilim, medeniyet, felsefe, sanat, fizik, metafizik, tıp, astronomi, astroloji, müzik alanında adeta bir manifesto niteliğini taşıyan Tahdidün Nihayatül Emakin isimli eserinde yazdığı yaklaşık 30 sayfalık ön sözde, din, bilim ve medeniyetle ilgili doğrudan kendi özgün görüşlerine dayalı son derece önemli gözlem ve tespitlere yer vermektedir.
Zamanımıza baktığımızda, insanların cehaleti nasıl tabiat haline getirdiklerini ve bilgisizlikleriyle övünerek erdemliler arasına nasıl katıldıklarını, bilim adamlarının aleyhinde bulunarak onlara nasıl zulümler yapıp zararlar verdiklerini gördükçe, neredeyse müneccimleri doğrulayacak ve yeryüzündeki bütün işlerin onların dediği gibi yürüdüğünü kabullenecek duruma düştüm.
Biruni'ye göre insan, doğal olarak bilgiye tutkun olduğundan bilmediği şeyleri öğrenmek ister. Gerekli tedbirleri almak ve karşılaşabileceği olayları önlemek maksadıyla önceden bilmeyi arzu eder. Gök bilimleri işte bu istekten doğmuştur.
Biruni birden fazla alanda çalışma yapmıştır. Bunlardan en önemlilerinden birisi astronomiyle ilgili yaptığı çalışmalar. El Kanun El Mesudi adlı eseri. El Kanun aslında İbn Sina'nın El Kanun'unun tıp alanında gösterdiği başarıyı astronomi alanında göstermiş olan bir eserdir.
His role for modern science is mainly two things. First, some of his astronomical observations that he made can be used to make computations and improve modern theories, especially solar eclipses, because solar eclipse is something that takes only a very short time. So if you observe that and note the time very carefully, then that result is still useful for modern science. Secondly, the works that he wrote about chronology and about India. There is no other work that was written about India in the same period. So therefore, Al-Biruni gives us information which is unique for historians. So this is for historians of India.
Bilimlerin ihtiyaçlardan doğduğunu bildiren Biruni, Kur'an-ı Kerim'in hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyruğuna atıf yaparak bir kentin sokak ve caddelerini bilen kişiyle bilmeyen kişinin varacağı yeri aynı rahatlık ve kolaylıkla bulamayacağını, tarih, coğrafya ve astronomi gibi ilimlerin hep ihtiyaçlardan kaynaklandığını bildirir.
İslam dini bütün dünyaya yayıldı. İslam'ın mesajı en uzak doğudan en uzak batıya kadar her tarafa ulaştı. Herkes namaz kılmak için kıble yönünü bilmek zorundadır. Bu nedenle ben, kıble istikametini bulmak veya yanlışsa düzeltmek konusunda çalışmalar yaptım. Ahirette bunun karşılığını bulacağım gibi, bu dünyada da iyi karşılanacağından eminim. Ben Batlamyus'un coğrafya kitabında, Ceyhani ve diğerlerinin ülkeler ve yollarla ilgili görüşlerini birleştirdim ve kolayca anlaşılır hale getirerek bu fenni geliştirmeye çalıştım.
Dünya çapındaki olayları anlamak ve bunlarla üzerinde hesap yapmak gerekiyorsa o zaman bizim matematikte küresel geometri dediğimiz bir geometrinin icat edilmesi gerekiyordu. İşte Biruni ve çağdaşları özellikle bu konularda uzmanlaştılar ve ilk defa Yunanlardan farklı olarak, yani kendi antik dönemden ve Helenistik dönemden farklı olarak bu matematiğin bütün teoremlerini, neredeyse bütün teoremlerini türettiler.
Nümerik matematik ve nümerik geometri günümüzde teknolojik araştırmalarda kullanılan bir bilim dallarıdır. Biruni de zamanında küresel büyük çemberler ve küçük çemberlerin yay uzunlukları yerine bunların başlangıç ve bitim noktaları arasındaki öklidyen uzaklıkları kullanarak bu geometrilere zamanında ulaştığını görmekteyiz.
Biruni'nin geliştirdiği yeni metotlardan birisi de harita çizimiydi. Yaşamakta olduğu Gazne'nin kıble yönünü saptamak zorundaydı. Bunun için Gazne'nin Mekke'ye göre konumunu bulması gerekiyordu. Bunu Gazne ile Mekke arasındaki şehirleri birbirine olan konumlarına göre çok net bir şekilde yerleştirdiği basit bir harita oluşturarak yaptı.
And this is a very complicated problem. And the way he solved it was by first computing the radius of the Earth, and after that, secondly, then listening to travelers, to their reports, asking them how long it takes to travel from one city to the other. Think a lot about the direction and then estimate the distances between these cities. And then estimate the distances on the sphere. And in this way find the geographical coordinates. It's a very complicated method, which was used later under the name of triangulation.
Gidenlerden dinleyerek veya görenlerden işiterek ülkelerin yerlerini ve mesafelerini belirledim. Bu konuda da ihtiyatlı davrandım. Görgü tanıklarının anlattıklarını karşılaştırarak güvenilir bilgi elde etmeye çalıştım.
Biruni, Tahdidü Nihayatül Emakin isimli eserinde dünyanın yaratılışı konusundaki tarihi bilgileri ve yaratılış ile ilgili teorileri anlattıktan sonra yeryüzünden aldığı jeolojik materyallere dayanarak dünyanın yaşını belirlemeye çalışıyor. Tevrat'ta bildirilen gün ve tarihin jeolojik bulgulara uygun düşmediğini, Kur'an-ı Kerim'in ise bu konuda herhangi bir tarih vermediğini, bu nedenle sadece elde bulunan kalıntılara bakılarak hüküm verilmesi gerektiğini bildiriyor. Bu konuda Arap çöllerinden, Orta Asya bozkırlarından, dağ ve denizlerdeki yapılanmalardan örnekler sunarak geliştirdiği yöntemi anlatıyor.
Biruni did not discover new scientific theories, so he was not a revolutionary in that sense. But he did develop some new methods, and he also has some new explanations for natural phenomena. For example, he realized that fossils in rocks are remains of animals that once lived in the sea.
Denizler zamanla karalara dönüşür. Eğer bu dönüşüm insanların yeryüzünde belirmesinden önce olursa nasıl olduğu bilinmez. Ama sonra olursa bunu da kayıt altına almak mümkün olmayabilir. Söz gelimi Arap çölleri çok eski zamanlarda denizdi. Sonra kurudu ve çölleşti.
Biruni, bilimsel yöntemini araştırmalara ve bulgulara dayanarak ispatlamak için bizzat gördüğü ve tespit ettiği örnekleri sunmaya özen gösterir. Nitekim Harezm bölgesiyle ilgili verdiği misaller bunun tipik örneğidir.
Ortasında balık kulağı bulunan bu taşların benzerini biz Cürcan'la Harizm arasındaki kum çöllerinde de buluyoruz. Burası eskiden küçük bir göl gibiydi. Çünkü Ceyhun, yani Belh Nehri'nin yatağı, Hazar Denizi'nde Balhan diye bilinen şehre kadar buradan geçmekteydi. Batlamyus Coğrafya kitabında Ceyhun'un döküldüğü yerin Arkanya yani Cürcan Denizi olduğunu bildirmektedir. Bizimle Batlamyus'un zamanı arasında 800 yıla yakın bir süre vardır. O zamanlar Ceyhun, Zem şehri ile Amuyah şehri arasında bugün çöl olan yerden geçmekteydi.
He developed a new method to compute the values of the sine. The sine is a trigonometrical function, And it's difficult to compute the sine of 1 degree, but he has a new method for that, which is more accurate than the methods that had been known. Also, he improves astronomical theories by making new observations and then using them to adjust the theories so the predictions become more accurate.
İki nokta arasındaki küresel uzaklığı kullanmak için Menelaus teoremi kullanılırdı Biruni'ye kadar ama Biruni bunu küresel üçgenleri kullanaraktan işte küresel tanjant teoremi, küresel sinüs teoremini geliştirmiştir.
Daha sonra astronomik konuları ve ölçüm şekillerini anlatmaya başlayan Bilgin, İslam öncesi ve İslam sonrası gökbilimcilerin çalışmaları hakkında bilgiler verir ve değerlendirmeler yapar. Gün, ay, saat ve yer belirterek kendi yaptığı gözlemler ve ölçümlerden örnekler sunar ve bunları eskilerin ve çağdaşlarının tespitleriyle karşılaştırmaya çalışır.
Bu ölçümleri yapabilmek için bir takım aletlere ihtiyaç vardı. Kadranlara ihtiyaç vardı, usturlaplara ihtiyaç vardı, çok hassas aletlere ihtiyaç vardı. Bunları da tabii geliştirilmesi bu dönemde oluyor. Özellikle İslam döneminde rasathanelerin ve ölçü aletlerinin geliştirildiğini biliyoruz. Kendisi de bir yığın ölçü aletinin kendisi tasarlamış ve başarılı bir şekilde uygulamıştır.
Usturlap o dönemlerde astronomi çalışmaları için özellikle gemicilerin denizlerde yön bulması için çok kullanılan bir alet. Usturlap basit haliyle Antik Yunan'da yapıldı. Daha sonra İslam dünyasında geliştirildi. Bu aletin geliştirilmesinde tabii ki Biruni'nin de çok önemli katkıları oldu.
He loved it, and there was no scholar in the Islamic tradition who wrote as many pages on the astrolabe as he did. He wrote maybe 6 or 7 works, and we have 4 of these works. They are about how to use the astrolabe, and then a different question, how to construct one, how to design one, and then also about several varieties of astrolabes that had been developed in the 10th and 11th centuries.
Biruni'de özellikle usturlap konusunda yazmış olduğu eserinde sadece bir model değil ama her yer için ve her da farklı modellerle teorik olarak bir usturlap kitabı hazırlayacaktır. Bu kitabından da bugün bile bakarak bir usturlap yapmak mümkün olacaktır.
Usturlap İslam dünyasından Avrupa'ya geçti. Usturlabın Avrupa'ya aktarılmasında 2. Silvestre adıyla papa olan Orilyaklı Gerbeld'in önemli rolü oldu.
O dönemin Latince el yazmalarında İslam dünyasından alınan usturlap çizimlerini görmek mümkündür. Avrupalılar, yıldızlar hakkındaki ilk bilimsel bilgileri usturlap sayesinde öğrendiler. Nitekim Batı dillerinde Alfa, Vega, Altair gibi pek çok yıldız isimleri Arapça telaffuzlarıyla halen kullanılmaktadır.
I think that some of Biruni's knowledge on the astrolabe was also transmitted to Al-Andalus, to Spain. I mean, I said that most of Biruni's works were not transmitted to Spain, but there's probably one exception, and the exception deals with the astrolabe. And so some of the methods that he described were known there, and they were translated into Latin, and they were used in Europe in the 12th and 13th century. But nobody realized that they had anything to do with Biruni. So just the methods were there, but not the name.
Halife Me'mun, İmparatorluğunun başkenti Bağdat'ı bilim merkezi haline getirmek üzere burada Beytül Hikme adını verdiği bir bilgelik evi kurdu ve burada yetişen bilim adamlarıyla dünyanın enlemini ölçmek de dahil olmak üzere pek çok astronomik faaliyetlere katıldı. Nitekim bir heyet eşliğinde Sincar Dağı çevresinde yaptığı ölçümler bugünküne oldukça yakın ölçümler idi. Ayrıca Bağdat'taki Şemmasiye bölgesinde ve Şam'da Kasiyun Dağı çevresinde kurduğu gözlem evleriyle de astronomik faaliyetlerini devam ettirmiştir. Hatta Bizans'a yaptığı sefer esnasında Tarsus yakınlarındaki bir yerde tekrar ölçümler yaptığını da tarihçiler bize aktarmaktadır.
Hicretin 384. yılında Ceyhun'un batı tarafında Cürcaniye yani Ürgenç'le Harizm arasındaki bir köyde çapı 15 zira olan ufkun üzerindeki bir daireyle ölçüm yaptım. İran Yezdücert takviminin 363. senesiydi. İkinci kez çapı 6 zira olan Rubu dairesiyle Hicretin 407. yılı Recep ayının 4. günü olan Cuma günü Cürcaniye'de bir ölçüm yaptım.
Bugün diyorlar ki üstad bu dağın yüksekliği ne kadar? O zamana kadar sinüs kosinüs belli, binom formülü belli ama dağın tepesiyle taban arasında bir açı bakıyor. Sonra 1000 metre yaklaşıp bir açı daha bakıyor. Açı farkından dünyada ilk defa tanjant ve kotanjanı hesaplayıp yüksekliği buluyor.
İslamiyet'in yanı sıra o gün İslam coğrafyasında yaşamakta olan Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, Sabiilik, Hinduizm ve Budizm gibi dinlerle yakından ilgilenen, çok önemli ve orijinal tespitleriyle günümüzde de hayranlık uyandıran Biruni, kelimenin tam anlamıyla evrensel bilim adamı tipinin en mükemmel örneklerinden birisidir. Yaklaşık 40 tanesi astronomi ve astroloji, 15 tanesi matematik geometri ve Hint matematiği ve geometrisi, 15 tanesi zaman ölçümü, saat, usturlap ve değişik milletlerin takvimi, 10 tanesi enlem ve boylam ölçümleri, 10 tanesi kıble yönünün tespiti ve yükseklik ölçümleri, 10 tanesi tarih, şiir ve hikaye, 10 tanesi jeoloji, metalürji, botanik konusunda olmak üzere hemen hemen bütün bilim dallarında 138 eser yazdığı kabul edilen Biruni, bütün zamanların en önde gelen bilginlerindendir.